Arkadaşlar, Uzak Şehir'in 25. bölüm 3. fragmanı nihayet yayınlandı ve ne diyebilirim ki? Yani gerçekten de bu bölüm bomba gibi geliyor ama öyle böyle değil. İlk sahneden itibaren bizi içine çeken bir gerginlik var, hissediliyor. Sanki bir fırtına yaklaşmakta ve kimse bunun farkında değil gibi. Fragmanın başında, evet, o sahne, biliyorsunuz hangisinden bahsettiğimi, tam bir sessizlik ama o sessizlik var ya, her şeyi anlatıyor. Karakterler arasında geçen bakışmalar, özellikle Ali'nin gözlerindeki o kararsızlık ve Elif'in içinde tuttuğu o kırgınlık, hepsi tek kelime etmeden içimizi sarsıyor adeta. Sonra birden o çarpıcı söz, "Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak" diyor karakterlerden biri. Ve işte orada başlıyoruz düşünmeye. Ne değişti? Kim neyi öğrendi? Kim kimden vazgeçti? Ve tabii klasik Uzak Şehir tarzıyla fragmanın tam ortasında gelen o ani geçiş, müzik yükseliyor, kamera hızlıca dönüyor. Bir tartışma sahnesi, bağırışlar ama altında çok daha büyük bir kırılma gizli. Bu sadece bir çatışma değil, bir dönüm noktası. Karakter gelişimleri açısından bakarsak, 25. bölümde özellikle Ayşegül karakterinin derinleştiğini görüyoruz. Onun sessizliğinde gizli bir direniş var. Eskiden daha pasif görünen bu karakter şimdi daha kontrollü, daha stratejik davranıyor ama içindeki kırılganlık hala orada, bastırılmış ama yok olmamış. Ve fragmanın sonunda o dramatik kapanış, yağmur sesi, fonda hafif bir müzik ve ekranda donan o bakış, tam anlamıyla yürek burkan bir an. İzleyiciye hazır olun diyor adeta, çünkü büyük bir yüzleşme geliyor. Peki bu bölümde neler olacak? Gerçekler ortaya mı çıkacak? İlişkiler kopma noktasına mı gelecek? Yoksa geçmişin yüküyle yepyeni kararlar mı alınacak? Bunu sadece tahmin edebiliriz. Ama bir şey kesin. 25. bölüm Uzak Şehir'in bugüne kadarki en yoğun, en dramatik bölümlerinden biri olmaya aday. Siz ne düşünüyorsunuz? Fragmandaki o sahne, hani Elif'le Ali'nin karşılaştığı an, sizce barışma mı geliyor yoksa sonsuz bir ayrılık mı? Yorumlara yazın, birlikte tartışalım. Ve unutmayın, Uzak Şehir her bölümde bizi daha da derine çekiyor.